Şırnak Millet Bahçesi doğayla iç içe gayet güzel bir park yapmışlar. Ben de ilk defa geliyorum. Şurada hemen güneşin battığı da Gabar ve yan tarafta da Cudi Dağı'nı görmektesiniz. Şırnak'ta sosyal alanlar çok az olduğu için buraya gelmeyi tercih edebilirsiniz. Mangal alanları mevcut. Çocuk oyun parkları, halı sahalar, basketbol sahaları hepsi mevcut. Kış gelmeden önce gelip burada gayet güzel vakit geçirebilirsiniz.